Evet.
Videonun part 2 bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Video kesildi. Biz de başka cihaza geçtik. Fotoğraf en azından videoyu daha iyi çekiyor. Bu daha net görüyorsunuz. Sıra Barış'taydı, bu şekildeydi. Barış at. Tamam. Yine aynı şekli aldı.
Arkadaşlar hep L şekli.
Arkadaşlar Barış hep L şekli yapıyor. Neden?
Evet arkadaşlar, keşke L şekli alsaydım.
Ona bitiyor benimki.
Alper.
Son bir atış. Çık.
Benimki de bitiyor.
Çık. Oğuz biraz yana git. Ama yine göster. Aa! <laughs>
Atamadı.
Hadi be.
Bir tık
Bitti.
Alper yendi.
Evet görüyorsunuz.
Tam aynısı olmuş.
Ve tebrik ediyorum. Şimdi final maçına geçelim. Efe ile ben. 10 kartında Barış çeksin. Ya da Oğuz çeksin, Barış kameraman sonuçta. Kamerayı Barış'a devrediyorum, videoyu durdurup durdurayım. <laughs> Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Şu şekil. Dur, gösteremedim.
Bir düzgün göster.
Heh. Şöyle fark etmiyor ya. İki şekilde de aynı gözüküyor sonuçta. Evet. Mavi başlar. Ben bu sefer Efe, sen ilk maçında Oğuz'la oynarken hangi renktin?
Doktor civanım, doktor doktor civanım.
Sarı.
Sarı mıydı? Tamam, yine sarı ol ben.
Fark etmez.
Ha, sarıysan sen şimdi mavi ol, bu sefer ben sarı olayım.
Yok, fark etmez.
Doktor civanım, doktor doktor civanım.
Değişiklik olsun. Al. Oğuz videoda duyuruyor dediklerini, haberin olsun.
Neyse.
İzlersin <laughs> kendini. Efe başla.
Arkadaşlar taş değişimi oldu.
Mavi başla.
Şimdi şöyle.
Ben bir hızlıca bitireyim.
Bitir hızlıca. Ya benimki girip çıkıyor ama arkadaşlar.
Bir düzgün atın. Atamıyorsunuz. Ondan sonra bahane buluyor.
Arkadaşlar benimki sürekli girip çıkıyor.
O yüzden mi Alper atabiliyor?
Evet, devam ediyoruz. Nasıl beceriyorsun şunu?
Atamadım, ne yapalım.
Arkadaşlar Alper bir tane daha atarsa yapıyordu. Ama arkadaşlar şeklini bozdu Alper.
Ana yapıyormuş.
Şurada bir tane vardı.
Topumu verir misin Alper'cim?
Tamam, şimdi ona gidebilirim.
Şu an yapamazsın Alper.
Ya girip çıkıyor.
Yapabilirim. Bunu
Tam yanına olması gerekiyor arkadaşlar.
bak, şöyle bak.
Şekilde görüyorsun.
Şuraya koysam oluyor.
Şuraya koysa evet oluyor.
Şu, evet.
Onu oraya atsa oluyor.
Sonra altını koymuş.
Çok kötü attım. Heyecanlanınca yükseğe attım. Efe. Gidip de Efe atacak oraya.
Arkadaşlar bu arada bu video bitince yeni bir
Hayır.
Şimdi şöyle.
videomuz gelecek arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah bugün gelir.
Tam yerine gitti çünkü.
Değil mi Alper?
Evet, çünkü ayrılacağız yine. Kısa bir buluşmaydı. Aman. Hadi artık bütün toplar orada. Diyor ki resmen araya gir. Evet, kazandım.
Evet arkadaşlar Alper kazandı.
Şimdi tebrik ediyorum kendimi. Beni tebrik etseniz, ben niye kendimi <laughs> tebrik ediyorum?
Tamam gel.
Ver
Tebrik ediyoruz Alper'i. Kupasını verelim arkadaşlar. Kaldır.
Şarkı söyle kupanla Alper.
Kupa. Kupam nerede? Kupamız ne olsun? Videoyu durduruyoruz. Buldum ben. Dur.
Evet arkadaşlar Alper kupasını çıkarıyor.
Kayboldu.
Aslında suluk. <laughs>
Çok susadım.
Su iç ver, suluklar tarafı.
Evet arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Bu videodan sonra
Bu arada görüşürüz. İnşallah bugün video çekeriz.
yeni bir araba videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ve